Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kötü taraf Carl aldım. Küçük resimden de anlaşıldığı üzere onu alacağız şimdi. Domuz bincisi Carl'ımız zaten var. Biz kötü taraf Carl'ı da alalım dedik. Bakalım nasıl bir animasyon efektlerine sahip. Bunu sizlerle birlikte deneyelim. Karşı tarafa kötü olduğumuz belli olacak mı? Hissettirecek miyiz o duyguyu? Onu merak ettik. Neyse hemen dükkana girip alalım. Toplamda 10.000 yıldız gücüydü değil mi? Bunların ismi yıldız gücü oluyordu herhalde.
Yıldız puanı.
Yıldız puanı mı oluyordu?
Evet.
10.000 yıldız puanı. Dilerseniz hemen geçelim ve alalım onu dükkandan. Karanlık taraf Carl'mış. Ben kötü taraf Carl olarak anlamışım. Neyse hemen alalım. <laughs> 10.000 yıldız puanını verdik ve aynı şeye benziyor değil mi?
Korsan.
Korsan Carl'a benziyor ama olsun. Bu da bayağı güzel ya.
Korsan kar.
Bu kötü bir korsan. Yani iyi bir korsan değil, anladın mı?
Korsan iyisi mi olur?
Aldık. Hemen değiştirelim. Oo, bayağı şekil oldu ama değil mi ya?
Aynen.
Aynı korsan Carl ama bu kötü tarafı.
Çok güzel.
10.000 yıldız puanı ya. Az buz değil ama ha. Neyse asit göllerinde tek hesaplaşmada oynayacağız. Evet arkadaşlar, maçımıza da başladık. Bakın atınca yıldız bırakıyor. Yıldız efektleri falan var. Ben bayağı bir beğendim. Şu anda bu Carl'ın buradaki şeyi antisi Edgar'dır. Edgar'lara pek bir şey yapamıyoruz. Yalnız şu aksesuarımız da olmasa bizi bitirir bu adam. Yani acımazlar bize.
Yine de kaçamıyorsun.
Şöyle gidelim. Kaçamıyoruz, bir de hızlı var adamın. Kafamızı asitleyecek şimdi.
Ultisi var.
Direkt biz şöyle gidelim abi. Şöyle kaçalım. Yani kaçmasak bu adam bizi yer. Yalnız var oradan. Aa, ben şuradan şöyle kaçsam.
O.
Boğucum teşekkür ederim. Sen olmasaydın ben ölüydüm. Yo yo, ben seninle arkadaşım abi.
Aa, onu öldür öldür.
Yo yo, ben bu adamı satmam. Ben kimseyi satmam.
Ya ömür boyu mu olacaksın arkadaş?
Yo, ömür boyu olamayacağız ama en azından ben satmayayım abi. Biz şerefsiz değiliz Serhat.
O seni satarsa görsün.
Yani o beni satmaz aslanım. Ben inandım o adama. Güvendim. Oo Nitacım kardeşim. Ne daha iyi karpuz kesecektik. Nereye gidiyorsun? Tamam, indirdik aşağı.
Öldü. Yazık oldu. 3 kişinin arasında.
Dur, ben bu adamla takım arkadaşıydım. Şöyle vuralım. Ben satmam kardeşim senin, merak etme. Yalnız bu maçta <laughs> Edgar yok şansımıza artık.
İyi izle. <laughs> Satacak.
Abi satacak beni ya.
<laughs>
Yeminle korktum, yemin ederim satsaydı öldürdü bizi ha. Değil mi?
Yaklaşıyor bir de.
Yakınlaşıyor dedim, kesin bu adam bizim kafamıza tükürecek dedim yani, kesin. Öldük biz dedim orada.
Canım biraz daha azalsaydı.
Valla canım az bir şey daha azalsaydı adam kesin beni öldürecekti. Yalnız bu maçta Edgar yok, hayret ya. İlk defa bir maça Edgar vermedi.
İlk başta vardı ya.
İlk başta var mıydı?
Seni öldürüyordu hatta.
Aa evet evet. Zaten biz bu hayatta bir Edgar'dan çekiyoruz, bir de şeyden.
Ortaya gir.
Şöyle direkt geçelim ortaya.
Daha düzgün girseydi.
Abi şöyle vursak nasıl olur?
Ulti ulti.
Gel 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 gel.
Tamam.
Ultimize bastık ve öldürdük.
Aldın. Oha, çok güzel.
Bayağı iyi bir maç oldu. Biz bu hayatta bir Edgar'lardan çekiyorduk. Bir de B'lerden, bir de Fenerbahçe'den de aslanım. Fenerbahçe'yi unuttuk.
Ben Fenerbahçe.
Ben Galatasaraylı olduğum için.
Hemen öldü ya, bu ne?
Edgar'a bak. Edgar'lar bu kadar salak olamazdı bence de, yani öldü.
<laughs>
Yalnız ben bu karakter demişim. Skin'i çok beğendim. Yani 10.000 yıldız puanla bence değer.
İki tane.
Ama bence daha güzelini de çıkartabilirlerdi. Daha korkutucu bir şey yapabilirlerdi.
Bence bu da iyi ya. O kadar kötü değil. Fena değil.
Kazması acaba siyah olsaydı nasıl olurdu? Kötü mü olurdu acaba?
Böyle de güzel ya.
Kazması siyah olsaydı.
Fark etmiyor bence.
Bence siyah olsaydı daha bir göze hoş gelebilirdi. Estetik durabilirdi. Hem kendisi de siyah.
Nita.
Bak biz buralarda Serhat öleceğini anladığın an direkt aksesuarını kullanarak kaçacaksın.
Biliyorum. Burada Nita var ama ısrarla gelmiyor.
Nita sıkışacaktır orada. Bak sen yavaş yavaş onun canını azalt. En sonunda kaçamayacak. Ultini kullanıp da gidebilirdin.
Oh.
Hemen öldürsün zaten.
Tamam alırız zaten, kolay.
Adam kolay. Kendini, ruhunu sana teslim etti.
<laughs>
Yaşamaktan zaten sıkılmıştı. Biz de canını aldık. Serhat ekrana tükürme aslanım.
Sen tükürdün.
<laughs> Ben tükürmedim, sen tükürdün.
<laughs> Şimdi ben tükürdüm.
Aa, dur dur bekle. Bak o Edgar'a dikkatli ol. Yalnız sen var ya çok yanlış yaptın abi.
Sıkıştı.
Aşırı yanlış yaptın. Ultinle kaçman gerekiyor. Neyse 3.
Üçüncü olduk.
olduk sanırım. İnşallah 3.
Evet evet.
olmuşuzdur. Sen bir önceki maçta çok büyük hata yaptın. Onu öldürmek için değil. Onu hiçbir zaman öldürmek için aksesuar kullanmayacaksın. Yani ne zaman kullanırsan sen öldürsün.
Evet.
Bil yani bunu. Yani bunu sadece kaçmak için bu şeyi...
Ama Bibi de geliyordu yandan, ondan korktum ben.
Kardeşim sen şöyle bir gel ya. Şöyle bir gel.
Aslında <laughs> atma atma.
Yo ne yapacağım aslında, ben sen değilim.
Biraz duvara vurmaya çalışsan ölürsün ölürsün, tamam git git git.
Şöyle bir vuralım. Ben kaçtım abi.
Oto bastım.
Oho, nasıl öldürdüm ama.
<laughs> Aa, çok güzel.
Kardeşim biz bu işe dünleyin başlamadık. Cumartesi günü biz bu işe başlamadık.
Aa, yük bıraktın, altta yük bıraktım bir tane.
Yapmaya. Direkt o yükü almaya gidelim.
Aynen.
Neyse <laughs> vazgeçin.
<laughs>
Bayağı uzaktaydı. Üşendim gidip almaya. Yani kim olsa üşenirdi bence.
Ben giderdim.
Ben şöyle bir vursam nasıl olur? Kardeşim gelir misin? Pem teyze.
Pem'den ulti kassan.
Aynen bir ulti falan kassak. Şurada hakikaten biri var mı acaba? Merak ettim.
Yok galiba ya.
Herhalde kimse yok ya.
Aynen aynen. Yok.
Abi bir de Shelly meli çıkıyormuş. Vallahi var ya bizi öldürür ha.
Aa, Rosa.
Dur kimse bizi görmesin. Görme aslanım. Görme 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 görme.
Rosa'yı al, Rosa'yı.
Rosa'yı biz indirebiliriz ama değil mi?
Aynen.
Rosa sen indirilebilir bir adamsın.
Cross aldı onu ya.
Şöyle.
Cross aldı.
Cross almasaydı aşağı indirecektik onu. Neyse şöyle gelsin.
Aa, dalıyor bile.
Oğlum biz kötü taraf Carl'ız lan. Sen kim oluyorsun abi?
Fazla yaklaşma da.
Fazla yaklaşmayak toz oluruz.
Fazla yaklaştın.
Şöyle kaçalım abi. Köşeden bir sıyrılalım.
<laughs> Edgar. Yine Edgar.
Kardeşim bak üzerime atlarsan ben de kaçarım. Şöyle gidelim. Abi kesin öldük. Öldük abi. Yapacak pek bir şeyimiz de yoktu. Hadi bakalım sen ne yapacaksın? Bence sen çabuk öleceksin gibime geliyor ama neyse.
Carl benim işim.
Ya şu Edgar'lar sıkıntı ya. Yemin ediyorum Edgar'ı bence çok güçlü yapmışlar. Bence yakın bir zaman içerisinde ona nerf getirebilirler.
Güncelleme geldi de değişiklikler, ona buff geldi.
Buff mı geldi?
He, yükselttiler yine.
Bence birazcık daha buff gelecek. O kullanılmayacak bir hale getirebilirler.
Hayır, buff derken yükselttiler yani.
Buff yükseltmek mi demek?
Evet evet.
Pardon ya.
Abi beni alır.
Bence onu şey yapabilirler, indirebilirler. Çünkü bayağı güçlü bir karakter abi ya.
Bu ölecek ya bu.
Bence o seni öldürebilir mi sence? Kaçman lazım, kaçman lazım. Oo. Sen bence yine kaç. Bak buralardan bir adam çıkabilir. Çıkarsa seni öldürür yani.
<laughs> Başka bir şey yok.
Yani başka yapacak bir şeyin yok.
Yapamayız.
Yalnız o yükü vermek benim içime acıttı ya. Yemin ediyorum.
O ben o Max'i öldüreceğim.
Oradaki iki yük gitti ya. Benim canım sıkıldı.
Oo, bayağı vuruyor.
Sen bence o adamdan geri durman lazım birazcık.
Ya ben buna taktım kafaya, ben bunu alırım.
Bence o seni öldürür bak. Bence biraz temkinli oynaman lazım.
Ha, bir tane vurdum, güzel.
Ona bir tane vurdun, o sana 20 tane vurdu aslanım.
Ama onun atışı çok.
Bak.
Tamam, kaçayım ya da gideyim.
Kaçma kaçma.
Kaçayım.
Arkasından yapış. Biri onu öldürecektir aslında da.
Aa, çok hızlı ya.
Abi adam Flash'a benziyor. Flash'tır zaten. Supercell ondan esinlenerek yaptı yani.
Bir tane vuramadık şuna ya.
Adam nasıl bir şerefsizse artık vuramıyoruz. <laughs> Yani şerefsizliği üst düzeye çıkan. Sen olabildiğince aşağıdan uzak.
Ben buraya...
Aşağıda Edgar geliyor. Üzerine atlayabilir.
Buradan da Edgar geliyor.
Yalnız o salak ama o kaçmak için kullanacaktır şeyini.
Tamam, güzel.
Tamam, kaçmak için kullandı. O Edgar orada sıkışmış durumda.
Ya ben de sıkıştım burada.
Abi şu tıknaz Daryl gelirse alalım bence onda, değil mi?
O tıknaz değil.
Ne o?
O yeni gelen.
Aa, pardon, o Daryl gelirse bence onu da alabiliriz.
İsmi garipti biraz.
Onun da içeriğini yapabiliriz aslında.
Aa, bu adamı alacağım ben ya.
Abi bu adam seni öldürecek gibi ya.
Öl. Ölecek ölecek o.
Bak bekle, sen birazcık geri dur. O adam gider ayak seni de yakmasın.
Tamam.
Ateşle oynayan ya elini ya kendini yakar. Sen kendi...
Ya of.
Aa! Bence bir önceki maçın galibi biz olmalıydık. Hak edeni bizdik. Ta nerelerden geldik, ne ettik, biçtik. Gerçi o rakip de 10 canı mı ne kalmıştı adamın ya.
Bayağı azdı.
Neyse bakalım yine Daryl. Gel aslanım buraya gel.
Daryl.
Ah bekle sen git, tamam.
Aa, Max. Şu Max'i al bence.
Şurada Max'i alacağız. Max kaçışı yok. Şöyle vurduk. Tekrar bir tane daha kaçtı adam ya.
Bir tane daha. Hadi be. Mortis'e bak.
Bak kardeşim yürü git.
6
Max'cim yürü git. Bak ateşle oynayan ya elini ya kendini yakar ve sen ateşle oynuyorsun. Bas geri.
Köpek Max.
Köpek niye diyorsun adama ya?
<laughs>
Adam Flash ya. En sevdiğim karakterlerden biri.
Ya ben tipine bir şey demiyorum, ismi.
İsmi köpek mi adam? <laughs> Köpek! Köpek gel buraya.
<laughs>
İsmi köpek bir kere.
Max.
Köpek! Neredesin? Adam kaçtı yalnız ya. Ateşle oynadığını anladı.
Köpeği çağırıyor, ona gidiyor.
Ah! Kardeşim. Kardeşim yürü git.
Klon sandım bir an.
Oo valla ben de bir an klon san. Abi biz arada sıkıştık. Neyse biz tüyelim artık. Buradan.
Ha, orada Mortis var, öldüm.
Yo yo ölmeyiz ya.
Aa, bir Pem'e aldı be, güzel tamam.
Abi bekle. <laughs> Biz çok riskli bir hareket yaptık. Çok fazla kumar oynuyoruz ya bu aralar.
Mortis bu el birinci. Yükünü görsen
Kaç? 20 tane yoksa birinci <laughs> olamaz.
8 tane falan vardı.
Abi ben yine burada sıkışacağım ya. Ben kaçmam gerekiyor.
Mortis'e dikkat et.
Şöyle gel abi. Ben olabildiğince burada dayanmaya çalışacağım.
Bak bizim Max.
Oo, şöyle bir vuralım. Ben yine şöyle.
Ondan hadi güzel.
Oo, iyi iyi.
Solda Mortis var.
Yalnız üçüncülük garanti şu anda da solda Mortis. Kardeşim bak, biz takım arkadaşı olabiliriz. Kardeşim bak, ne olur beni satma ya.
Bak vuracak bak. Vuracak ya, vuracak diyorum be.
Abi ya, ben şu aksesuarı basamıyorum ki ama. Aslında salaklığı ben orada nerede yaptım biliyor musun? Onun öyle yapacağını tahmin etmeliydim.
Bak.
Yalnız aksesuarımı tuttum ama yine de kaçamadık biz. Kaçamayınca da öyle oldu. Yapacak pek bir şeyimiz de yok. Üçüncü olduk. Neyse, diyeceklerim bu kadardı. Kod dağıtım videolarını yavaş yavaş geçiyoruz. Günde toplamda 5-6 kişiye vermeye çalışacağız. Kazanmak için Discord sunucumuza direkt gelin, açıklama kısmında var. Ekleyebileceğin ve söyleyebileceğin günün anlam ve önemini belirten <laughs> konuşmanı yapacak mısın Serhat'ım?
Abone olsunlar, sen demedin.
Bu arada karakter çekilişi, skin çekilişleri de yapabiliriz değil mi Serhat?
Evet.
O çekilişlerden vesaire yapabiliriz. Hediye de edebilirsiniz. Bunun için abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.